PKK'nın kurnazlığı ve hakikaten de müthiş bir kurnazlık. Baktılar Türkiye'de bağnazlar almış başını gidiyor. Çok ters ifadeler kullanıyor kadınlara karşı. Adamlara alan açıldı. Sevgide, merhamette, şefkatte, kalitede, güzellikte kadın üstün. Detaycıdır kadın ve çok zeki bir varlıktır. Erkekler daha yüzeysel düşünürler, daha düz düşünürler. Kadın acayip girift düşünür. Ve sanata, güzelliğe, estetiğe olan yeteneği ve eğilimi çok güçlüdür erkekten. Erkek bedenen daha güçlü genelde, o kadar. Bu yönünü iyi vurgulamak lazım kadının. Ve her yerde kadınların en az erkekler kadar güçlü olması ve sayıca çok olması AK Parti tarafından savunulması lazım. Mesela meclisin en az yarısı kadın olsun. Devlet dairelerinde mesela en az yarı yarıya kadın. Ve kadına öncelik tanınması. İş yerlerinde olsun, şurada olsun, burada olsun kadına öncelik tanınması.